Dövüşlerde tekme tokat yumruklar uçuşur. Alırım bıçağımı haraç keserim, kafa keserim, boyun keserim, adam keserim yo. Zirvedekilere söyle herkes iki metrekarelik mezara gidecek. Savaşlar zafer kanla yazılır, savaşlarda kahramanlar anılır. Kötüler beni deli eder, herkes imtihan olur. Kan vahşet demektir, kan savaş demektir. Bu kadar kolay mıydı insan öldürmek? Hayatta sadece parayla mıydı mutluluk? İnsanların öfke sorunu var zaten. Yo hala devam ediyor ölümler halen. Sana çiçek getirdim ama mezarına dikmek için yo. Bu atarı kime baba, bu kadar çok kendine güvenme. Son, sonra mezara girersin yo. Alırım bıçağımı haraç keserim, kafa keserim, boyun keserim, adam keserim. Zirvedekilere söyle herkes iki metre karelik mezara girecek. Savaşlarda kahramanlar anılır yo. Hainler cezasını çeker. Herkes imtihan olur, kötüler beni deli eder. Kan vahşet demektir, kan savaş demektir. Bu kadar kolay mıydı insan öldürmek? Hayatta sadece parayla mıydı mutluluk? İnsanların öfke sorunu var zaten yo. Kan savaş demektir. Bu kadar kolay mıydı insan öldürmek? Hayatta sadece parayla mıydı mutluluk?